Değerli Storymax izleyenler, hepinize merhabalar. Para sihirbazı Mert Başaran var karşımızda. Tasarrufun önemini konuşacağız. Herkes birbirine bir şey söyler ama ben de sana cimri diyorum Mert.
Yani sen öyle güzel bir şey söyledin, bana genelde cimriliğin kralı diyorlar. <laughs> Tamam mı yani, ama hani herkesin bir bakış açısına bağlı. Sen güzel bir yerden baktın ama başka türlü diyenler de var.
Hakikaten cimri misin bu arada?
Abi bakış açısına bağlı. Fakirlere göre cimriyim, cimrilere göre çok bonkörüm. Nereden baktım ama cimriler çok daha bonkör oluyor. Abi zenginler çok daha cimri oluyor falan. Mesela geçen gün biri var, yemeğe götürdü beni. Çok da durumu iyi biri. Hesabı bana ödetti mesela şimdi bakarsan.
Sen hesap mı ödedin?
Mecburen.
Şaşırdım şu an.
Vallahi mecburen ödüyoruz bazen. Parası olan insanların paraya böyle bakışı çok daha farklı oluyor. Daha böyle tutumlu oluyorlar. Bak, cimri kötü bir kelime. Tutumlu diyelim. Daha tutumlu oluyor. O parayı böyle çok harcamak istemiyor. Parası çok olanların da çok rahat olduğunu görüyorum. Onlar da çok rahat harcıyorlar. Yani asgari ücreti alıp da taksitle iPhone alabiliyor biri ama çok zengin biri de gidiyor çok eski bir telefon kullanabiliyor. Çok ilginç yani. Aslında tam tersi olması lazım. Mesela normal maaşlı gayet öyle orta halli geçiniyor ama herkes 2024 araba kullanıyor. Yani niye böyle? Yani niye zenginler daha tutumlu, daha cimri tırnak içinde? Fakirler veya az parası olanlar da daha çok harcıyor.
Şimdi sen röportajlarda görüyoruz. İnsanlara kahve içeceğinize, kahveyi içmeyin de demiyorsun aslında. Kahve için diyorsunuz ama 3 tane içiyorsunuz günde, bir tane için diyorsunuz. Onun yerine hisse senedi al diyorsunuz. İnsanlara neler öneriyorsun?
Herkes tabii çok dalga geçen oluyor. Hani bu şöyle diyor, hani kahve de mi içmeyelim? Ya ben kahve içmeyin demiyorum bu arada. Ama şimdi bana geliyor insanlar diyor ki, şimdi bir yerden beni sıkıştırıyorlar ya, şimdi taciz ediyorlar, şöyle taciz ediyorlar. Ya sen yatırım diyorsun, işte bizim arabamız yok satalım, yatırım yapalım. Evimiz yok, yatırım yapalım. Ondan sonra babada para yok, yatırım yapalım. Hiçbir şey mi yok diyor adam. Ama elinde iki paket, yani paket sigara görüyorum. Onu da görmesem onu da söylemeyeceğim ama en azından kahve sigara içiyorsun değil mi diyorum. Buralardan kısabilirsin diyorum. Dolayısıyla yani hedef şu. Eğer tasarruf yapmak istiyorsan neyin varsa oradan kısman lazım. Geçen gerçekten, bu da gerçek hikaye. Beni business'la bir yere, bir seminere davet ettiler. Ben normalle gideceğim. Aradaki farkı bana verir misiniz? Veririz. Ben onunla giderim, yatırım yaparım dedim. Yani niye ben vereyim dedim gereksiz yere. Bizde bir şey var abi ya. Böyle Orta Doğu kafasında şöyle bir şey var yani. O hep böyle bir ağlama, şikayet etme var ama hiç çözüm bulma üzerine gitmiyoruz. Yani çözüm de var yani. Çözüm nedir? Yani yine diyorum, eğer köşede babanın annenin evi varsa, altını varsa, arsan varsa yok var. Yoksa ne yapacaksın? Tek sigara, kahve. Benim tek gördüğüm o şu anda. Yani baktığım zaman herkes dışarıda kahve içiyorsa, bir kahveye de 150 lira veriyorsa buradan tasarruf yapalım o zaman diyorum. Başka şey bulursam onu söyleyeceğim yani. Saatini görürsem saatini söylüyorum. Amerika'da yayınlanmış, yine Türk olarak ben söylesem ciddiye alınmaz, dalga geçilir. Amerikalı bir adam anlatıyor bunu. Her yıl işte kahveye harcanan para şu kadar diyor. Bunun yerine diyor o parayı diyor Amerikan endeksine yatırsam bile diyor. Yani borsa değil endekse yatırsam bile köşede 25 yılda mı ne 127 bin dolar oluyor.
17 bin lira alan asgari ücretli bir kişiyim. Tek başına yaşıyorum. Bırak çoluğu, çocuğu, eşim işi. Ben nasıl tasarruf yapmalıyım?
Abi 17 bin adam yapmasın abi tasarruf sana. Şu an çalışsın, kazansın, kariyerine gelirini arttırmaya çalışsın. 40'a çıktın ama gel diyorum. Sen 2 asgari ücret alıyorsun diyorum. Eskiden bir asgari ücretle geçinebiliyordun öyle veya böyle. Şimdi artık 40 binle diyorum bir 2-3'lü biriktir diyorum.
Benim işim bu. Yani Afrika'daki adamı ben görsem şimdi adam su bulamıyor. Adama şey mi diyeceğim abi? Sen suyu bırak da su yerine su hissesi al demeyeceğim tabii ki. O benim anlatmaya çalıştığım Türkiye'de bir kesim var. Cip alıyorlar ama hiç araziye çıkmıyorlar. Bunlar iPhone alıyorlar 120 bin liraya ama hiç iPhone özelliklerini kullanmıyorlar. Ne bileyim acayip acayip ayakkabılar alıyorlar ama o ayakkabıları doğru düz kullanmıyorlar. Ben bunları hedefliyorum. Özellikle de böyle beyaz yakalı maaşlı kesimde bunu çok görüyorum. Yani maaşlı kesimde böyle bir statü atlama, bir böyle ben de yaşadım çünkü ben de o konumlardan geldiğim için çok en iyi onları anlıyorum. Ben 16 yıl kurumsalda çalıştım. Böyle benim bütün arkadaşlarım 50 bin lira 60 bin lira maaş alıyorsun. Niçin yurt dışına gidip müze gezersin? Yani çok şart mı? Bence değil kardeşim. Hak ediyor musun? Hak ediyorsun. Ama realite o değil. Şu anki Türkiye koşulları buna izin vermiyor. Ya da İstanbul'da bir yer var. İşte gidiyorsun orada kişi başı 3500-4000 lira veriyorsun. Fotoğraf çekiyorsun. Çok mutluyum haberi yap. Yapma abi yani. Biz bunu yapacak toplum değiliz şu anda.
Bildiğim kadarıyla bir tane de kızım var. Kızın hiç diyor mu baba ya yeter artık ya ne kadar cimrisin.
Kızım diyor ama kızıma cimri demiyor da 14 yaşında falan. Başta böyle bir anlamadı. Ondan sonracığıma garipsedi. Kızıma şunu anlatıyorum mesela. Bu akşam yokum ya da 2 gün yokum. Niye diyor? Çünkü diyorum işte geçen şu ayakkabıyı almak istediniz ya diyorum. Yani o ayakkabı da az buz para değil diyorum. İthalat var, enflasyon var diyorum. Bunu almam lazım. Biraz çalışacağım 2 gün o yüzden geç geleceğim diyorum. Çocuğu o paranın gökten gelmediğini anlatmaya çalışıyorum. Ben yine bunu zengin iş insanlarında gördüm. Sen ona o çocuğa her istediğini verince de mutlu olamıyor ki.
Peki 14 yaşına gelene kadar kızına bu zamana kadar neler biriktirdin onun için?
Bireysel emeklilik yaptırıyorum mesela. O önemli bir şey o çocuk için. Gelecekte en azından iyi bir okula gidecek parası olsun. Çocuğun 20 yaşına gelmiş. Amerika'nın en iyi okulunu kazanıyor. Harvard'ı mesela kazanıyor. MIT'yi kazanıyor ve senin cebinde 100 bin, 150 bin doların yok. Ve niye yok biliyor musun? İyi bir araba almışsın zamanında. O araba eskimiş ya da bekarsan zamparalık yapmışsın. İşte yedirmişsin. Ülke için yazık günah. O çocuğun vebali yazık. Ben bunları çok görüyorum. Bazı insanların çocukları çok iyi yere gidecek. Babalarının veya annelerinin o sorumsuzluklarından o çocuğun hayatı bitiyor biliyor musun? O kariyeri bitiyor çocuğun. En iyi okullarda okuyacakken burada normal bir yerde çok üç kuruşa çalışıyor. Bak benim bir arkadaşım var mesela. Annesinin böyle bir küçük yatırımı vardı. O sayede Bakırköy'den çocuk 3 kuruş paraya çalışan bir çocukken gitti annesi onu bozdurdu. Gitti pilot olmak istiyordu çocuk. Pilotluk sertifikası aldı. Şu an ayda adam 400-500 lira para alıyor. Şimdi müthiş yatırımlar yapıyor. Paraya para demiyor. Zengin oldu ya çocuk bak. Ama annesi o küçük paraları biliyor musun? Hep de küçük paralar var. Hep 3000 5000'i köşeye yatırmıştı. Günü geldiğinde pilotluk için çıkardı verdi o parayı. İşte ben mesela kendimde o yaradır. Benim babam mesela o zaman 50 bin dolar çıkaramadığı için ben çok iyi okullarda Amerika'da okuyacak kadar iyiydim. Okuyamadım. Bugün belki bir yerde profesör diye kaç bin dolara seminer veriyorduk böyle. Böyle havalı falan takılıyorduk belki. Türkiye'deki zenginler, iş insanlarından öğrenmiştim. Aynı zamanda dünyada da bunu okudum, gördüm. Şehirlerin bittiği yerden toprak alıyorum. 150 bin olur, 300 bin olur. Onlar zamanla değerlenir diyor.
Geçimini nasıl sağlıyorsun? Ne kadarlık bir şey kazanıyorsun?
Abi şöyle, tabii rakam çok değişken olmakla beraber abi seminerler oluyor. Çok şükür oradan para kazanıyoruz. Kitap çok güzel sattı. İnanılmaz beklediğimizin üzerinde bir para getirdik. Bir de ben zamanında aldığım arsalar falan vardı. Onlardan daireler falan oldu. Onlardan bir daireler, oradan bir kiralar geliyor. Bir de gerçekten mütevazi yaşıyorum. İşte ayakkabım, üstüm, başım, kotum. Yani hani şimdi göstereceğim ya, utanmayacağım abi. Kotumun burası bir leke varmış mesela. Bugün fark ettim. Sabahleyin bununla geldim. Değiştirebilirdim. Zoom yapıyorsan yap yani.
Abi çok da umurumda değil. Bundan da akşam televizyon programına çıkacağım ya. Ne yapayım, ben böyleyim. Ben değişmek istemiyorum. Bu benim değerimi düşürecekse senin gözünde düşürsün, sen beni bir daha çağırma. Benim kafaya bu. Benim için önemli olan şunun içindeki anlattığım şeyler doğru mu? Güzel. Yoksa ben de bilirim abi, Rolex saat takarım mesela, şu saat 2000 lira yani. Hani alırım böyle paylaşırım. Var öyle yani. Arabayı daha iyi yapabilirim. Bunlar çok zor şeyler değil. Paranın olması da zor değil. Bunu çok fazla şeyle yapanlar da var yani. Borç harç yapan var abi yani. Bizim çok gördüğümüz şeydir. Benim anlatmaya çalıştığım şey bir, çok paraya gerek yok. Normal bir parayla da çok mutlu olabilirsiniz. Ama normal paranız olması için küçük paraları büyütmeyi öğrenmeniz lazım. Onun için de küçük parayı küçümsememeniz lazım. Bak 3 tane step koydum size. Sizi Ferrari sahibi yapamam büyük ihtimalle. Ama 40 yaşınıza geldiğinde diyorum. Bu işe gidiyorum, bu işe gitmiyorum. Bu adamla çalışıyorum, bu adamla çalışmıyorum diye dedirtebilirim. Dolayısıyla ben zengin miyim? Gerçekten değilim. Yani o yüzden beni zenginlik için takip edecek gerçekten etmesin. Yazık, günah. Öyle 3 yılda köşeye döneceksiniz falan. Ben de yok. Ben yapamadım diyorum. Ben 17 yıl sonra ama şunu yaptım diyorum. Abi istediğim adamla görüşüyorum. Parası olan biriyle görüştüm. Hiç haz etmedim. Çok da para kazanacağım. Çalışmıyorum. Tarz olarak çünkü hoşuma gitmedi. Yani çünkü köle değilim. Abi şu an kullandığım araba beni kölelikten kurtarıyor. 2006 model bir araba. Ben o araba 500 bin liralık bir araba. Ben o arabanın sıfırını alsam 6-7 milyon lira taksitle o adama evet demek zorundayım. Şimdi hangimiz daha zenginiz? Türkiye'nin çoğu insanına göre Mert Başaran'ın o arabayı aldığında zengin diyecekler. Hoş geldin abi diyecekler. Bence bu saçmalık. Yani Türkiye'de bir sürü insan tanıyorum ki çok lüks arabalarla, çok lüks evlerde, çok pahalı okullarda çocukları ama geceleri uyku uyuyamıyorlar. Bu paraları nasıl ödeyeceğiz? Yukarıdaki CEO'ya nasıl hesap vereceğiz? Çok da paraya gerek olduğuna inanmıyorum ben. Ama mühim olan abi buradan kalkacak, karnını doyuracak param var mı? Bu herkese göre değişirdir. Ben bunun çarpanını 200 ay diyorum. Kaç lirayla yaşıyorsanız çarpı 200 abi. Şu an sen 100 binle mi geçiyorsun abi? 100 bin çarpı 200, 20 milyonu bulduğun anda 20-25 milyon bir dükkan al. Sen ya da bir taksi plakası al ya da bir Eurobond'a koy, neyse onu sen tercih et. Sonsuza kadar ayda 100 bin lirayla yaşayabiliyorsun. Öbür tarafta da biri var. Abi 50 milyon doları var. Ama 1000 kişi çalıştırıyor. Onun tatmini çok başka, hayrı farklı. O ayrı ama her gün stres içindesin abi. Ya 1000 kişi işte bilmem ne olursa, ya makineler durursa, ya ceza gelirse orada batanlar oluyor. Dolayısıyla zenginliğe bakış açımız yanlış bence. Avrupa'da böyle bir şey yok mesela.
Mert Başaran evde tasarruf yapıyor mu? Dışarıda tasarruf yapıyor mu? Ne gibi tasarruflar yapıyorsun?
Ya ben tasarrufu şöyle algılıyorum. Ben bunu Üzeyir Garih'le, Alarko'nun sahibidir. Onda bir konferansına gitmiştim. Orada duymuştum. Ben diyor eğer vaktim varsa taksiye bindiğimde oturur konuşurum, pazarlık yaparım uzun yolsa. O zaman öyleydi yani. Şimdiki gibi tarife yoktu, konuşurum dedim. Ama vaktim yoksa üzerine 20 lira da bahşiş veririm demişti. Çok etkilenmiştim. Zaman maliyeti çok daha önemli. Para acil durumlarda kullanmak içindir. Veya mesela uykuyu çok severim. Geçen mesela İstanbul içinde uçağa bineceğim, sabah 6'da kalkacağım diye, trafiğe de girmeyeyim diye gittim, gece otel var, havalimanı oteli. 2500-3000 lira verdim, gece orada kaldım. Ya ben keyfime çok düşkünüm. Yani ben sadece millet için keyif yapmayı sevmiyorum bak abi. Yani ben güzel bir lezzet restoran olsun harcıyorum. Ben harcamayan bir adam değilim. En güzel restorana giderim ama ben sana hava atacağım diye oraya gitmeye karşıyım. Ben bir yere onlar gidiyor diye gitmeyi sevmiyorum. Ben bir yere hava atmak için yapmayı sevmiyorum. Saat çıksın desin ki abi 2 milyon veriyorsun. Senin tansiyonunu sıfırlıyor ya da seni trafikten kurtarıyor, uçuruyor.
Ya da desin ki seni çok yakışıklı yapıyor, Kıvanç Tatlıtuğ yapıyor. Vallahi o saate 2 milyon veririm. Ama bana biri deyince abi şu 2000 liralık saat yerine 2 milyonunu al, ne farkı var dediğimde markası var. Abi yürü git diyorum. Anladın mı? Benim için bir şeyin farkı olması lazım. Yani bu söylenmez ama ben söyleyeceğim. Çünkü Türkiye'de herkes kaslarını, vücudunu sergileyebiliyor. Arabasını, markasını sergileyebiliyor. Avrupa'da yediği şarabı, içtiği şarabı paylaşıyorsa, utanmıyorsa, normalde utanılacak şeylerdi bunlar artık geçti. Artık normalleştiyse biz hayırımızı da paylaşmamız lazım.
Normalleşti.
Ben bunu örnek olsun istiyorum. Ben etrafımdaki zenginlerden şunu gördüm ki hayır çok önemli bir şey. Hayırdan kastınız kimi hayvana verir, kimi hastaya verir, kimi öğrenen çocuğa verir. Yardım etmeyi ben çok önemsiyorum. Dolayısıyla benim bana cimri diyenler gerçekten diyebilirler ama Allah biliyor benim ne kadar cimri olduğumu. Ben bundan zevk alıyorum. Yani ve bu beni mutlu ediyor ve insanların da bunu yaptığında mutlu olduğunu gördüğüm için kopyaladım yine. Ve gerçekten hem Allah sana daha çok veriyor, hem huzurlu oluyorsun abi. Belalardan koruyor. Eğer marka kullanmamak cimriyse ben çok cimriyim. Ama cimrilik o değildir. Cimrilik yukarının bildiği bir şeydir. Sen ne kadar infak ediyorsun, ne kadar dağıtıyorsun. Yani çok da değil tabii ki ama imkanımız ölçüsünde ben gelen paranın hep söylüyorum abi, utanacak bir şey yok. 40'ta biri benim için yok. Yok hükmünde abi. 40 bin lira mı kazandım? 1000 lirası yok abi. 120 lira mı kazandım? 3 bin lirası yok abi. Yemin ederim kendim 10 bin liralık bir yere götür beni. Kavga çıkarırım mesela. Beni buraya niye getirdin derim. Abi hastalık işte, bu da hastalık yani. Orada aptal yerine konduğumu düşünüyorum ya. Daha ilerisini söyleyeyim. O kadar kendimi akıllı hissediyorum ki böyle. Bana biri böyle fiyat kazıkladığında o lezzet de ona uygun değilse oradaki markaya verdiğim için ben markaya verecek adam mıyım ya? Ben niye yaptım bunu diyorum, kızıyorum yani abi. <laughs> Tamam.
Peki Mert, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Değerli Storymax izleyenleri haftaya görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.